Hepinize yine merhaba arkadaşlar. Bu lütfen videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like tuşuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ben YouTube'a baktığımda Kuruluş Osman'ın ikinci fragmanını gördüm ve şimdi onu analiz etmek istedim arkadaşlar. Ve ikinci fragmanda şimdi analiz edeceğim arkadaşlar. Öncelikle zaten Osman Bey'in esir olduğunu görüyoruz. Zaten birinci fragmandan da bunu görmüştük. Yani ben ikinci fragmandan istediğim şeyleri alamadım arkadaşlar. Yani İlbey hakkında ne olacağını istemiştim ama İlbey'i asla göstermediler ikinci fragmanda. Ve biraz kötüydü bence ikinci fragman birinci fragmana göre arkadaşlar. Şimdi önce Osman Bey'in esir olduğunu görüyoruz. Bunu zaten önceden de söylemiştim. Sonra Alaaddin Bey'i görüyoruz arkadaşlar. Orhan Bey esir zaten. Alaaddin Bey esir, Orhan Bey'in esir olduğu yere geliyor. Moğolları öldürüyor. Ve sonunda sanırım Orhan Bey kurtaracak arkadaşlar. Çünkü artık Alaaddin Bey de esir olursa iş biter. Alaaddin Bey şimdi Orhan Bey'i kurtarıyor. Moğollar da Orhan Bey'in kaçtığını öğrendiklerinde arkadaşlar gidip ona o Kay Obası'na saldırıyorlar arkadaşlar. Kay Obası'nda zaten şimdi hiç ne Alaaddin Bey ne Orhan Bey olmadığı için Kay Obası'na yerle bir ediyorlar arkadaşlar. Yani Bela Hatun falan da biraz savaşıyor ama bir şey yapamıyorlar. Ve onlar ölmüyorlar. Sadece belki ya kaçıyorlardır ya da esir olacaklar arkadaşlar. Ve bence kaçacaklar. Ve bence esir olacaklar. Hiç esir olmazlar arkadaşlar. Osman Bey geldiğinde zaten herkes savaşı durduracağı için öyle Osman duruyorlar arkadaşlar. Bence ve ondan sonra Lucas ve Sofia görüyoruz. Moğolların yanındalar ve onlara yardım edecekler zaten, Moğolgan'a sonuna kadar yardım edecekler. Zaten bunu da biliyoruz. Lucas'la Sofya'la Ulugan arasında bir görüşme olacağını zaten biliyorduk. Arkadaşlar sonra şimdi Osman Bey arkadaşlar obaya getiriliyor ve savaşarak kurtuluyor zindandan ve hala obada arkadaşlar. Bu fotoğrafta da ben Alaaddin Bey görüyorum. Alaaddin Bey mi bu? Bir erkek ama kim olduğunu bilmiyorum. Neyse bu fotoğrafı geçelim. Ha, Holofira arkadaşlar, Holofira. Neyse bu fotoğrafta geçersek arkadaşlar onlar savaşıyor. Bala Hatun falan hepsi savaşıyor ama sonunda halkın çoğu ölüyor ve kaybası yerle bir oluyor arkadaşlar. Flatun'da da söyledim. Esir falan olmuyorlar ve Osman Bey ve Ulugan geldiğinde zaten herkes savaşı durduruyor.
Arkadaşlar, bu fotoğrafların da biraz kötü göstermesine bakmayın. İnternetim çok zayıf olduğu için YouTube'da videoları böyle bak fotoğrafını çektim. Neyse arkadaşlar, şimdi bu da zaten Altuga, Cerkutay'ın kardeşi arkadaşlar. Cerkutay Osman Bey ile birlikte esir olacaktır. Ve bence bu ikinci fragmanda falan Ulugan ve Cerkutay, Altuga ve Cerkutay arasında bir görüşme olmamalıydı arkadaşlar. Çünkü hiçbirinde göstermedi öyle bir görüşme arkadaşlar. Şimdi burada da Alaaddin Bey ve ona saldırıyor. Yanına bakarsak Boran Bey'i de gördük. O zaman Boran Bey kurtarmış Boran Bey ve Orhan Bey arkadaşlar. Onları kurtarmışlar ve bence Osman Bey şimdi esaretten kurtulduklarında Alaaddin Bey ve Orhan Bey obaya gelecek ve Ulugan'ı esire öldürecekler arkadaşlar. Ulugan ve nökerleri öldürüp Ulugan'la bir savaş olacak. Ve Ulugan burada ya kaçacak ya da ölecek arkadaşlar ama çok bunun hakkında bilgim yok. Üçüncü fragman hakkında arkadaşlar. Bence üçüncü fragmanda pazartesi koyarlar arkadaşlar. Çünkü bugün ben çarşamba, yarın evet, çünkü ikinci fragmanlar arkadaşlar, yani bir hafta sadece fark attıklarında ikinci fragmanı hep pazartesileri koyuyorlardı. Birinci fragman zaten arkadaşlar perşembeler koyuyorlardı birinci fragmanı. İkinci fragmanlarda pazartesileri koyuyordu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, üçüncü fragmanda söyledik. Videonun sonuna geldik. Lütfen abone olup tuşuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın.